Yanlış söyleriz. Cumartesi gecesi Beşiktaş Galatasaray'ı yenerse ben o zaman Cadılar Bayramı'nı göreceğim.
Özür dilersin.
Hocam Sinan abi niye kimseyi ısırmıyor?
Sen de Cadılar Bayramı kutlamışsın.
Hayır, bu adam da Türkiye tarafından çok seviliyor.
Elimde görüntüler var. Ertem!
Hocam Z kuşağı tarafından, Alfa kuşağı tarafından, herkes tarafından seviliyor.
Elimde görüntüler var. Cadılar Bayramı'nı kutlamış.
O niye kimseyi ısırmıyor?
Sinan'ın dişleri eskisi kadar
Ahmet Çakar cadı...
Allah Allah.
şey değil.
Ertem dinle beni. Ahmet Çakar'ı kayırma.
Dişleri eski.
Ahmet Çakar Cadılar Bayramı kutlamış. Sana attım. Ahmet Çakar Cadılar Bayramı kutlamış.
Yalan.
Evet göstersin. Ahmet
Ka-
Ve
Çakar da Cadılar Bayramı kutlamalarına
kabul edilemez. Vallahi kabul edilemez.
bir şey mi?
katılmış.
Senle bütün do bütün
Bir dakika, bir şey bitti mi? Bitti mi? Cadıyı sevmem. Cadılar Bayramı'nı sevmem.
Göster Ertem o fotoğrafı.
Cadılar Bayramı'nı seven de sevmem. Ben cadı işlerini filan sevmem. Maskeli balo bana göre soytarılıktır, hokkabazlıktır. Artı Cadılar Bayramı'nda ağız burun ellerinde şarap kadehleri, şampanya kadehleri yapılmasını sporcu açısından doğru bulmuyorum. Bunu dini boyutunu lütfen kenara alın. Ben öyle bir adam değilim. Bir
Hocam niye?
cadıların dini boyutu
sporcu
Hocam niye biz
var mı cadı var?
bir müsaade
Adam
katılmadık mı Cadılar Bayramı'na?
et.
mısın filminde biz cadılar...
Müsaade, hiç katılmadım.
Eh, katıldık.
Hiç katılmadım ben ya.
Ya hocam yapma, katıldık hocam.
Göster, biz katıldık Cadılar
Nerede katıldık?
Hocam katıldık.
Bayramı'na.
Nerede katıldık?
Katıldık, katıldık.
Hocam katıldık ya.
Ben de mi katıldım?
Beşimiz de katıldık.
Ben de mi katıldım?
Sen de katıldın, Sinan abi de katıldı.
Ben de mi katıldım? Sen de katıldın. En başta sen.
Aa, aa!
Bir dakika dur dur.
En başta göster.
Evet katıldınız.
Ulan bizim iç, ulan bizim
Hepiniz katıldınız Cadılar
En baş, en
içeceğimizi.
Bayramı'na.
başta Sinan
Hocam hepiniz
Hocam yalan.
Engin katıldı.
Halloween Partisi'ne
İnanmıyorum.
Göster.
katıldınız.
İnanmıyorum.
Hocam neyi göstereyim?
Göster, göster, göster. Ertem, Sinan abi dururken göstermek sana düşmez. Sen göster.
Kardeşim
Sen resim göster. Resim.
Ben Cadılar Bayramı'na katılmadım kardeşim.
Katıldık.
Eğer benim öyle resmimi koyuyorsanız
katıldın Abdülkerim abi.
Kameraman dağıldı.
yok. Siz kesin benim içeceğime ilaç attınız.
Kameraman
Beni zorla herhalde partiye götürdünüz.
E gelsin ekrana, gelsin.
geldi götürdü.
Benim cadılar.
Götür işte.
<laughs> Sinan abinin kostümü, benim kostüm, Abdülkerim abiye bak.
Cadılar bay. Sinan abinin kostümü.
O bir tane cadı benim orada.
Azrail. Evet burada oteldeydik beraber, hep beraber katıldık geçen sene.
Resmen bu Cadılar Bayramı'dır.
Sen Süper Mario oldun, sen şey oldun her zamanki gibi günlük
Kardeşler,
Azrail, Azrail.
yaşantındaki.
işte üçüncü dünya ülkelerinde sinema, sinema sanatı bu kadar ayak.
Tam ekran versenize. Tam ekran.
Bu bir sinema filmiydi.
Ne sineması hocam, sallama. Bizi aldılar, ondan sonra film çektiler bu kıyafetlerimizi.
Hayır, hayır, hayır. Bu sinema filmi.
üç, altı sene önce Cadılar Gecesi'nde.
Rezil olduk. Hiç konuşma.
Resmen Cadılar Bayramı.
Bunu çek, indir, bizi rezil ettin.
Hayır.
Hocam biz cadı olmuşuz ya hakikaten.
Sen cadıysan cadı sensin.
Unutmuşsun, Apo unuttun.
Azrail. Biriniz Azrail, biriniz Drakula.
Sinan abi bu kostümü bir saatte giyiyordu. Bir saatte giyiyordu Sinan abi.
Sinan'a bak Sinan'a.
Bir saatte giyiyordu.
Sinan sen ne kadar irisin ya.
yirmi beş kilo biliyor musun?
Ha?
yirmi beş kiloydu.
Bir saatte giyiyordu.
Sinan, Sinan zaten senin bel fıtığını o
yirmi beş kilo.
Hocam,
kostümü giydikten sonra.
Olabilir.
hocam, hocam sanat için ne hale geldik ama sanat önemlidir, boş ver ya.
Sinan abi bu kostümü bir saatte giyiyordu.
Bak sünnet çocuğu.
Sen sünnet.
Sanat için, sanat için kimi soyunur, biz giyindik.
Ertem bu gece senin sünnet olduğun gecedir.
Ya Ertem! Sinan abim sanat için giyindi. Ama sanat için soyunsaydı Türk erkeklerinde değişik kompleksler ortaya çıkmış. Türk erkekleri, Türk erkekleri göster. Göster. Sanat için giyindi.
<laughs> Hakikaten elli kat giyindi.
Ya soyunsaydı?
Vallahi elli kat.
Ya soyunsaydı sanat için?
Ay ya.
Erdem, Erdem ya soyunsaydı?
Al beni, al beni, al beni, al
İşte.
Dünya, dünya sen, sen o, ya sezonun sezonun en güzel lafı ya.
Ne var ya? Aa şöyle yapmıştım.
Sanat için giyinmek. O ilk defa duyuyorum.
Sanat için giyindi abi, yirmi beş kiloluk giyim.
Sanat, sanat için giyindi. O. <laughs> Hocam. Hocam var.
O günlere döndüm de.
Ah hocam.
Ya.